Ziyaeddini Nahşebi Hazretleri bir derste talebeye dedi ki, evlatlarım, insanlar dara düştüğünde Allah'a yalvarmalıdır. O dua edenleri sıkıntıdan kurtarır ve bir vaka anlattı onlara. Hadise şöyle. Vaktiyle üç kişi bir yolculuğa çıkarlar. Bir dağda akşam olur. Gecelemek için bir yer ararlar. Bir mağara görürler, oraya da sığınırlar. Olacak bu ya, dağdan koca bir kaya yuvarlanır, mağaranın ağzını kapatır. Açmayı denerler fakat mümkün değil. Kaya tonlarca ağırlıkta. Bir milim oynamaz. Çaresizdirler. Yapılacak tek şey dua etmektir. Onlar da bunu yapar. Bir tanesi der ki, arkadaşlar bizi buradan ancak Allah kurtarır. Gelin iyi işlerimizle ona yalvaralım. Ve birincisi şöyle yalvarır. Ya Rabbi, benim çok yaşlı bir annem vardı. Piri fani idi. Onları doyurmadıkça yemek yemezdik bizler. Bunu senin rızan için yaptıysak kaldır bu musibeti üstümüzden. O anda bir hareket olur, kaya biraz aralanır. Ama dardır, çıkamazlar. İkinci kişi yalvarır Allahu Teala'ya. Ya Rabbi, komşumuzun çok güzel bir kızı vardı. Onunla buluşmayı çok isterdim. Ama o reddederdi. Sonra kıtlık oldu. Bize muhtaç oldular. Bunu fırsat bildim, onlara erzak verdim. Kıza haydi dedim. O da Allah'tan kork dedi. Ben vazgeçtim. Senin rızan için vazgeçtimse bizi kurtar ya Rabbi. Bir hareket daha oldu. Kaya biraz daha aralandı. Ama yine çıkamıyorlar. Üçüncü kişi el kaldırdı. Ya ilahi, amele tutmuştum. Yani işçi. Birisi ücretini almadan gitti. Ben de onun parasını nice zaman çalıştırdım. Öyle ki yüzlerce koyun birikti hesabına. Gelip ücretini isteyince koca bir sürüyü verdim ona. Eğer bunu senin rızan için yaptımsa bizi kurtar ya Rabbi. O anda taş biraz daha kaydı. Artık çıkmaya müsait hale geldi ve çıkıp kurtuldular efendim. Fi emanillah.